Fenerbahçe'de devre arasında sürpriz bir ayrılık, doğal olarak da sürpriz bir takviye yaşanabilir. Teknik direktör Tedesco'nun fazla forma şansı vermediği Mert Müldür'ün satılabileceği iddia edildi. Bu durumda, sağ bek için mecburen bir takviye de yapılacak. İşte süreleri 26 yaşındaki milli futbolcunun bu sezonki süreleri şöyle gerçekleşti: Göztepe, Sakat Kocaelispor, 22 dakika Gençler Birliği, 22 dakika Trabzonspor, 90 dakika Alanyaspor, 8 dakika Kasımpaşa, 31 dakika Antalyaspor, kadroda ama oynamadı Samsunspor, kadroda ama oynamadı Karagümrük, kadroda ama oynamadı Gaziantep FK, kadroda ama oynamadı Beşiktaş, kadroda ama oynamadı Kayserispor, 22 dakika Çaykur Rizespor, 56 dakika Galatasaray, kadroda ama oynamadı Başakşehir, kadroda ama oynamadı. Ocak ayında dönecek. Hatırlanacağı üzere Nelson Semedo bir sakatlık problemi yaşamıştı. 32 yaşındaki Portekizli sağ bekin Ocak ayının ilk haftasında tamamen hazır hale gelmesi bekleniyor. O tarihe kadar çıkılacak maçlarda Mert Müldür şans bulabilir. Ancak bu karşılaşmalar büyük ihtimalle onun Fenerbahçe'deki son sınavları olacak.